Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba diyorum. Bugün ne yapıyoruz abicim? Bugün çok güzel yavrularımızı yukarıya taşıyacağız. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ve yuvaya girip bakalım yuvada ne var ne yok bir görelim. Nasipse. Şu an acıkmışlar. Yem saati çünkü. Sakin. Sakin. Evet, dediğim gibi yem saati olduğu için şu an hayvanlar hepsi... Ha, sen niye çıkmışsın küçücük boyunla? He? Geç bakayım. Hepimiz seni merak ediyoruz. Bakalım sen ne olacaksın? Bilmiyorum da. Şimdi arkadaşlar yavrular yeme düşeli aşağı yukarı bir hafta oldu. Ama tam anlamıyla yemde değiller. Şu bir, şu iki, şu üç, üç. Bir tane de şu Arap yavru var, dört. Bir de bu var, beş. Bu iki Arap yavruyu bırakayım. Şu üç taneyi alayım. Neden? Tip bunlar çünkü arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Hem anne babadan uzaklaşmış olsunlar çünkü gidiyorlar şu gerdanlığın yanına giriyorlar. O da dövmüyor onları. Ondan oraya giriyor. E bu bango büyüttüğü için bu da bangoların yanından ayrılmıyor. Eşek sıpası. Maşallah güzel de oldular. En azından şimdi yukarı çıkartayım. Bunların aşılarını maşılarını yapacağım arkadaşlar. Kümese de hem adapte olsunlar. Dün yukarıdakileri yaptım. Bugün de hem bunların aşısını yapıp hem de diğer kuşlarla buluşturmuş olalım. Hadi bismillah diyelim. Şöyle bir tane yavrumuzdan başlamış olalım. Hop. Ulan açılmadı. Sen bir. Sen gir. Nerede diğer kara olan? Kara olanı da alalım. Oo, öyle ya, uyanıklık yok. Sen iki. Burası karanlık çıkıyor arkadaşlar normal olarak. Sen de gel. Şöyle üç tipimizi alalım. Sakin ol oğlum. Sakin ol be. Neyin telaşındasınız? Şimdi yukarıda tekrar devam edeceğim arkadaşlar sizler için. Aslında Arap, diğer Arap yavruyu da alayım ya. Şunu da alayım. Bu daha yeni düştü. O kalsın. Acelemiz yok. Bu ölümlerden döndü. Yukarıda konuşuruz. Şöyle dört taneyi salladık. Yukarıda devam edelim. Evet, şimdi yukarıya geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bunları bir salalım. Rahatlasınlar. Ve sonrasında hemen aşılarını yapmam lazım çünkü.
Bakayım kuzularım benim. Kuzularım kuzularım. Bunlar tam bir psikopat olacaklar arkadaşlar nasip olursa. Şimdi Bismillah diyelim. Böyle kapıyı açalım. Sakin hanımlar. Sakin. Bir. Ne oldu lan? Şimdi arkadaşlar kümesi şöyle bir değiştirdim. Biliyorsunuz eskiden şurada yuvalık vardı. Diğeri şuradaydı. Şimdi şöyle bir sistem yaptım. Hem tam cam kenarında olsun. Hem de dedim hayvan. Bak bu yumurtlamış mı lan bu kuş? Bu kuş yumurtlamış gibi duruyor ama bak. Biri burayı tutmuş da. Allah Allah. Şuralar boş. Şimdi sistemi değiştirdim. Neden değiştirdim arkadaşlar? Çünkü şu bizim erkek posta, yani şu yuvada en dipte yavru baktığı için bütün yuvayı işgal ediyordu. Kimseyi sokmuyordu. Ebangoların tuttuğu yer burasıydı normal şartlarda. Ben de ne yaptım? Hemen suluk yerini değiştirdim. Buraya koydum. Folluklara güzel bir sistem yaptım. Şu üçünü de buraya koydum şimdi geçici olarak. Folluk bulursam şöyle şurayı komple kapatmayı düşünüyorum. Şu bölgeyi yarıya kadar, ama üstte yine pay bırakmam lazım. Şöyle hayvanların duracağı, yani rahatça hareket edebileceği. Tüneklikler ayrı bir şey. Ama kuşların üstte takılacağı yerde olması lazım. Şimdi neyse, fazla yavruları stresi sokmadan şöyle kapağı açayım, kendileri çıksın. İstiyorsanız şöyle. Maşallah diyorum arkadaşlar. Siz de maşallah demeyi unutmayın. Gerçekten tam istediğimiz bir yavru olmuş. Haydi bismillah. Ve bismillah dedik. Şşt. İkisi çıktı ve üçüncüsü de. Hadi kızım sen de git. Hadi hadi. Yavruyu tabii ki öbür yana alacağım, Arap yavruyu, ama tipleri buraya aldım. Hop. Daha bebek nereye yapacağını bilmiyor. Hop. Lan kardeşinin yanına gitsene. Arkadaşlar şuyla şu yuva kardeşi. Bildiğiniz üzere. Şunun da abisi nerede? Abisi eşhanelikte. Babası şurada. Anası da şurada. Ya bu sene bunlara çok çalıştım ama e, dediğim gibi arkadaşlar çok aksilik oldu. Bir nazara geldik, bir göze geldik. İnanılmaz derecede tip yavru attım. Gerçekten akıllara ziyan. Bak şunun gibi kırmızı yavrular çok attım arkadaşlar. E, bu da beni üzdü. Aşağı yukarı şundan altı tane şu şekil yavru attım arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Bak sadece şu yavru gibi altı tane yavru attım.
İki tane de kırmızı şallı attım bu şekil. Ee, bir dört tane mi ne şu karalardan attım. Dört tane. Ondan sonra cama iki tane de bundan attım. Üç, üç, e, üç, pardon, iki. İki ağız da bundan attım. Yani ne yapıyor? Dört tane de bundan gitti yavru. Çok fena. Şu kırmızılardan hatta belki daha iki tane de şundan gitti arkadaşlar. Budapeştelerin kırmaları olan mavi şallılardan. Bizim Selim'in tiplerinden. İki ağız da onlardan ne yazık ki gitti. Çok kötü. Bunların altında öldü. Bango ile biliyorsunuz buradaydı. Bak bak bak, eşek kadar olmuş da ötmeye başlamış. Bak. Terbiyesiz seni. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olup like, yorum, beğeni atmayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi, yorum yapıp paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar videomuzu. Sizler için güzel çekimler yapmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Ben keyif alıyorum. Siz de keyif alıyorsanız tabii ki bunu ücreti yok. Sadece bir beğeni butonuna basmanız yeterli diyecektim ki eyvah diyorum. Lan gözüme gelen sakın olmasın. Yumurtasını kırmış olmasınlar. Eyvah eyvah. Bango'nun yumurtaları altındaydı arkadaşlar. Bakıyorum. Yok yok iyi tamam. Ama şunların yumurtaları yan yana getireyim. Eşek sıpaları ya. Ödüm bokuma karıştı biliyor musunuz mu? Şu yumurtayı gördüm ya. Var ya dedim kesin dedim. Yumurta kırılmış. Ama duruyor. Sarı şallımız da çikolatayı yumurtlatmış. Sarı şallının yavrusunu göstereyim arkadaşlar. Bir saniye. Dur lan. Şimdi bantlamadım arkadaşlar bunları. Bu da sarı şallıyla çikolatanın yavrusu arkadaşlar. Sadece şurada küçük benekleri var. Bakalım ne olacak. Ben de çok merak ediyorum. Annesi full dolu. Babası full dolu. Yani kümesimin en iyi sarı şallısı diyebilirim arkadaşlar. Bundan daha iyi. O yüzden şu an merak içerisindeyim. Şu Arap yavruyu da şimdi geçici olarak buraya salayım arkadaşlar. Şşt, sakin ol oğlum. Heh. Strese girmesin. Heh. Bu kuşu ben büyük büyük zorluklarla yetiştirdim arkadaşlar. Bakın bacağına zaten. Ya nasıl ölmedi? Bir ben bir Allah biliyorum. Çok uğraştım bunun ölmemesi için. Haddinden fazla uğraştım. Ama Allah'a bin şükür bir sıkıntı olmadı. Elle de olsa bir ay bir buçuk aya yakın baktım arkadaşlar. Bakın bacağı sıkıntılı oldu çünkü. Anne baba o zaman hastalık dönemine denk gelmişti. E, iş öyle olunca mecburen ben bakmak zorunda kaldım. Anne baba bıraktı bir anda. Çok küçüktü.
Yem yediremiyordum, su içirmekte zorlanıyordum, huysuzluk çok yapıyordu. Ya inanılmaz artık bazen hani insanın yeter artık ya falan hani ne olursa olsun dediği durumlara çok geldim. Çok kızdığım zamanlar oldu. Bakın bacağı yamuk kaldı ama motor bu hayvan da. Yapacağım bir şey yok. İyi bir damızlık olur. Başına bir şey gelmezse. Baksana hayvana. Bacağı biraz problemli oldu dediğim gibi. Ama yapacağım bir şey yok. Sonuçta kendi yavrum. Büyüdü bu şekilde. Yamuk kaynadı. Bacağım kırıldı. Ne oldu bilmiyorum. İlk defa kümesimde böyle bir yavru büyüttüm desem yeridir. Daha önce ben böyle bir şeyle karşılaşmadım. Çarpık oldu bacağı. Umarım bu bacağınla güzel bir lakap yaparsın. Sana böyle güzel bir soyun gelişimi olur senden. Bakalım, umudumuz yüksek senin için. Çünkü kardeşlerini, abilerini, ablalarını çok izledik arkadaşlar. Taramalı tüfek çıktılar. Ya bunun da onlardan kalır yanı çıkmayacağını iyi biliyorum şu anlık. Şöyle bir bırakayım. Şu kapıyı biraz açayım, hava alsın. Ben de bunu aldım. Şu salmayı da şuradan bir çıkartayım. Şimdi kuşları kesinlikle şey yapmayacağım. Bugün normalde ilk önce kelebekleri açacaktım ama kelebek açmayacağım. Şu hayvanlar burada bir ısınsın. Şunu bırakayım. Sularını mularını değiştireceğim şimdi arkadaşlar. Şunu buraya bıraktık. Bakalım şimdi ne olacak hep beraber göreceğiz. Ben hiç bant atmadım yavrulara. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Çünkü yavrular ilk defa burada dışarıyı görecekler. Bak kaçaklara bak. Üç tane birden lan. Öf, şaka mısınız lan siz? İşte dayanamıyoruz. Bak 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 bak. Baskıyla şeyler. Kalk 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 kalk. Nereye gittiler? Kuşları kaybetti. Bak kuşlar burada tepemde. Posta mı bunlar bilemiyorum. <coughs> Aa, buradalar. Birkaçını çıkarmam lazım burada. Çık çık çık. Uçsun o da uçsun. Sıkıntı yok. Nerede kuşlar? Bak kuşlar burada. Arkadaşlar bak biri koptu. Biri koptu geliyor. Hadi oğlum. Bak üçü de ayrıldı bak. Biri bu yana koptu. İkisi burada kaldı. Tipleri saldım. Sen gel. Nerede? Oo, ta nereye sıktılar hayvanlar. Neyse. Gelirse videoya devam ederim. Gelmezse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.